Derler ki Galatasaray tel tel dökülecek, patlayacak, bu sezon ligin içinden geçemeyecek gibi gibi yorumlar yapılıyor. Böyle söylüyorlar. Fakat katılmadığımı da ifade etmiştim. Evet, zaman zaman düşüşler olacaktır ki tüm takımlarda oluyor. Galatasaray'da etkilenecektir. Bilhassa çok sakatın olmasından ötürü özellikle hem Avrupa Ligi hem de Süper Lig mücadeleleri üst üste gelince yorgunluğundan söz edebiliriz veya yoruldu diyebiliriz. Ve üst üste oynamış oldu. 3 karşılaşmada 3 puan aldı. Hani ikisi Avrupa Kupası'ydı. 3 puan da demeyelim, düzelteyim. Dilim sürçtü. Çünkü Galatasaray hem Avrupa Kupalarında hem de ligde eksiklerinden dolayı tam olarak oturabilmiş değil ama kaybetmiyor. Bunu da unutmamak lazım. Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hep böyle gelin arkadaşlar. Aboneliklerimize ihtiyacımız var. 35.000 abone gibi hedef mi? 35.000 abone hedefimiz var. Hala devam ediyor. 31 binlere yaklaştık. Şöyle bir omuz atmanıza ihtiyacımız var ki sizin gürültünüz, tozunuz dahi kanalımızı patlatır. Evet, Galatasaray'da neler oluyor? Tüm detayları, güne yansıyan detayları sizlerle birlikte paylaşacağım ama transfer dönemi erken açıldı. Devre arası tüm takımlarda olduğu gibi bilhassa büyüklerde ve Galatasaray'da da yerli ve yabancı transfer hareketlilikleri olacak. Mesela kaleciden dünkü videomda bahsetmiştim. Bugün hem yerli iki futbolcu üzerinde yoğunlaşacağız ve öte yandan Galatasaray'ın içindeki son detayları sizlerle paylaşacağım. İki futbolcuyla sözleşme uzatılıyor. Biri Barış Alper Yılmaz'dı, ondan bahsetmiştim. Hem iyileştirme yapılıyor hem de sözleşmesi uzatılıyor ve serbest kalır maddesi. Yani bu şu rakamı getiren ki o rakamın üzerine bilmiş değilim, transferini gerçekleştirebilecek gibi gibi bir madde de eklenecek. Çünkü Barış da böyle olmasını istiyor ve öte yandan Kaan Ayhan ve Yunus Akgün'le de sözleşme yenilenecek. Tabii ki iyileştirmeli bir sözleşme olacak. Galatasaray'da Icardi tartışılmaya başlandı. Devre arası gidecek mi, ayrılacak mı söylentileri var ve öte yandan Osimhen geri dönüşünün güvenli bir şekilde Galatasaraylılara coşkulu selamını gönderdi. Tabii ki Osimhen'den bahsediyoruz. Öyle böyle bir oyuncu değil. Ki son dakika transferi olmuştu ve tüm dünya ayağa kalkmıştı. Şimdi Galatasaray'ı ayağa kaldıracak futbolcu gözüyle görülüyor. Ama diğer taraftan Icardi'yi de unutmamak lazım. Icardi'nin sakatlığının tam atlatamadan geri döndüğünü ve sahalara sürüldüğü iddia ediliyor Arjantin basını tarafından. Ben de bunu aktarayım. Geçen sezon Rachid Ghezzal'a girmiş olduğu pozisyon sonrasında sakatlanan Icardi tedavisi için ülkesi Arjantin'e gitmiş dedikleri isimlerin başına geliyor. Bu arada dün de ve daha evvelki videolarımda da ifade ettiğim gibi Yunus Akgün gittikçe üzerine koyuyor ve keremleşmeye başladı. Yunus Akgün özellikle Alanyaspor maçına dikkat edin. Sahada kalan iki futbolcudan biriydi ki Galatasaray tel tel dökülüyor. Bunun temel sebepleri de var ki sakatlıklar var, daha hazır olmayanlar var, yorgun düşenler var.
Var da var, sebepleri çok ama özellikle Barış Alper Yılmaz için şu cümleyi kurayım. Performans düşüklüğü, form düşüklüğünün sebeplerinden biri hiç tatil yapmadı. Yaza girdi, Euro 2024'e gitti. Dönüşünde izin almaksızın Galatasaray'ın kampına katıldı ve maçlara başladı. Üst üste gelen maçların ardından bir tat düştü. Biraz dinlendirilmesi lazım. Tabii ki bu arada Şalay ve aynı şekilde sakat olan ve bir var bir yokları oynayan Hakim Ziyech'in de geri dönmesi kıymetli ve düzeldiği yönünde bilgiler geldi ama bakalım kafa olarak dinç mi bunu görmüş olacağız. Yani dinlendirilmesi gereken bir isim. Birkaç maç kenarda kalabilir. Ama gelin görün ki diğer taraftan sarı kırmızılar devre arası içinde hareketliğe başladı. Bir gelişmeyi daha aktarayım. O hareketliklere geleceğim de arkadaşlar. Zaha bildiğiniz üzere Lyon'da kadro dışı kaldı. Adından orada da söz etmeye başladı. Futbolcunun huysuzlaşmasının sebebi kendini performans olarak yetersiz görmesi. Performansının düşmesini kabullenemiyor ve durumun olumsuz yansımaları oluyor. İşte gitmiş olduğu takımda, kiralık olarak gönderilmiş olduğu takımda da aynı durumu yaşayınca devre arası Galatasaray'a geri dönüşü söz konusu olabilir. Tabii ki bunun olmasını kimse istemez ama problemli bir futbolcu. Yani performansının olumsuz olması problemlerin artmasına sebebiyet veriyor. Böyle bir duruma da hazırlıklı olun. Öte yandan Senegal Futbol Federasyonu Galatasaray'ı mahkemeye vermeye hazırlanıyor. Sebebi de şu, Senegal milli takımına davet edilen Jacobs'un hakkında sakatlık dosyaları göndermesiyle kadrodan çıkarılması, ardından Galatasaray maçında forma giymesi, bunun üzerine hızlı şekilde yeniden milli takıma çağrılıp Senegal'e giden futbolcu için bizi aldattınız, kandırdınız düşüncesiyle sarı kırmızıları mahkemeye vermeye hazırlanıyorlar. Gelişmeleri bekleyip göreceğiz. Ama öte yandan şunu söyleyebilirim ki şu anda biraz evvelden başta da ifade ettiğim gibi Cimbom'un milimetrelik ayağı sarayı her geçen gün güven ve sevgi artıyor ve kendini göstermeye başlayıp da daha da iyi olacağın sinyallerini veren Yunus Akgün'le birlikte takımın en iyi futbolcuları olmasının sebebi geçen sezon Avrupa sıkı idman yemiş olmaları ama tabii ki üst üste gelen bu sancılı süreçler, sakatlıklar, şunlar bunlar ve maç trafiğinin yorgunluğu diğer takımlarda olduğu gibi Galatasaray'da olumsuz etkiledi. Fakat yine de kazanmayı bildiği bir mücadeleyi de izletmiş olduğu Alanyaspor karşısında. Gelelim iki transfer arkadaşlar. Bunlar yerli isimler. Biri Deniz Gül. 20 yaşında Porto'da oynuyor. 1.90 boyunda santrafor. 2 maç 1 golü var. Güncel piyasa değeri 2 milyon euro. 2029 yılında sözleşmesi sona erecek. İsveç milli takımın alt kategorinin tümünde de oynamış olan genç bir isim.
Diğer isimse daha evvel ifade ettiğim gibi Aras Şimşir. Midtjylland takımda oynuyor. Takımı da Danimarka Ligi'nde lider durumda. İkinci sırada Kopenhag var ki arada 3 puan fark var ve oyuncu gittikçe de iyileşiyor ve kendisini tip olarak Emre Mor'a benzetebilirim. Çünkü 1.67 boyunda sol ofansın solunda görev alan ve bu sezon 11 maçta 3 gol 3 asistlik performansıyla göz doldurmaya başladı. Bilhassa son Avrupa Kupası karşılaşmasında 2 gol birden atmıştı. Güncel piyasa değeri 1,5 milyon euro. 2028 yılında sözleşmesi bitecek ve bugüne kadar Danimarka alt milli kategorilerin tümünde oynarken U21 tercihini Türkiye'den yana yapmış futbolcu olduğundan söz edebilirim. Yani yeni bir Emre Mor ama tabii huyu suyu ona benzemesin de teknik olarak Emre Mor futbola nasıl başladıysa o şekilde olduğundan söz edebilirim. Ömrümde bir kere izlemiştim. O da bir alt kategori maçıydı. Oldukça da beğenmiştim. Dinamik bir futbolcu olarak gözüme çarpmıştı. Hatta o zamanlar lanse etmiştim ki böyle bir isim var diye. İlgilenenler olmuştu ama üzerine pek düşmemişlerdi. Futbolcu değerini değer katmaya başladı. Yaşı da genç arkadaşlar, 24 yaşında böyle bir isim o rakamlara alınır diye düşünüyorum. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Osimhen ve Icardi'yi yan yana koyuyorsun. Çift santrafor oynamakta Galatasaray hata mı yapıyor? Bu soruyu benim size sormam lazım. Ne düşünüyorsunuz? İkisi bir arada olur mu olmaz mı? Çünkü her çift santrafor oynayan takımlar arkadan bir futbolcuyu eksik bırakmak zorunda. Bana pek doğru gelmiyor. Ya Osimhen ya da Icardi olmalı diye. Çünkü Galatasaray ofansif ayakları da fazla. Her ne kadar çok sakatı bulunsa da arkada özellikle Davinson Sanchez'in olmadığı durumlarda diğer ikilinin bocaladığını gördük. Sanchez'in bir denge stoperi olduğunu düşünerek şunu bir söyleyebilirim ki benim düşüncem olarak aktarıyorum. Ofansif ayakların bir çift santraforla birlikte Galatasaray'ın daha çok gol üretebileceğini ama golleri kapatamayacağını düşünenlerden biriyim. Siz neler düşünüyorsunuz? Paylaşırsanız sevineceğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.